Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sıradaki falımız İkizler Burcu için kapattım. Sevgili İkizler Burcu'nun bakalım bu ayki fallarında neler çıkmış. Sevgili ikizlere neler bekliyor? O sıkıntıların hepsi gitti. <laughs> Böyle ferahladınız bir ay. O inanmıyorum, ilk kez bu kadar temiz bir fal çıktı. Yani neredeyse kahvenin telvesi hepsi gitti. Çok ferah, temiz bir ay sizleri bekliyor diyebiliriz. Umarım öyle olur. Bakın zaten ilk dikkatimi çeken şurada bir kalp çıktı, tertemiz. Siz de görmüşsünüzdür. Bu ay bence sizler için böyle kalbinizi heyecanlandıracak, sizi mutlu edecek güzel bir ay geçecek. İkizler Burcu insanı çok temiz kalplidir, çok şeydir, böyle heyecanlı, neşeli, pozitif insanlardır. Evet, bazen ruh haliniz bir anda değişebiliyor. Çok mutluyken bir anda mutsuz olabiliyorsunuz. Bazen verdiğiniz bir karardan bir saat sonra vazgeçebiliyorsunuz. Böyle çok hareketli bir şeyiniz de var. Ama bu ay sizler için o temiz kalbinizin, yüreğinizin böyle attığı, sevineceğiniz, böyle kalbinizi mutlu edecek güzel bir olay yaşayacaksınız. Bakın sanki bütün sıkıntılarınız, derdiniz böyle bir yerden hepsi birden aktı gitti. Tertemiz bir ferah. O kadar ki temiz gözyaşı dökebilirsiniz. Mutluluktan, böyle huzurdan güzel bir gözyaşı dökebilirsiniz. Eğer ki yalnız bir ikizler burcuysanız bu ay içerisinde hayatınızın aşkıyla karşılaşabilirsiniz. Hani böyle yüreğiniz aşkla, sevgiyle dolabilir ve tertemiz bir aşk olacak. Eğer ki uzun zamandır sıkıntısı olan, streste olan, ilişkisinde sorun yaşayan, böyle yüreği kararmış, üzüntüden, sıkıntıdan kararmış bir ikizler burcuysanız bence bu ay böyle yüreğiniz hafifleyebilir. Güzel bir ay geçirebilirsiniz. Bu fal böyle çok temiz çıkmış. Sadece bir göz var sizi gözleyen, sizin böyle etrafınızda sürekli böyle size gözü sizde olan ama çok da olumlu düşünmeyen biri olabilir. Çünkü burada bir çift göz gibi çıkmış, böyle kabarmış. Ama her şeye rağmen böyle sıkıntıları attığınız bir ay olacak. Şurada sanki böyle Kur'an okunurken böyle üçgen bir şey içine konulur ya, Kur'an okunur. Öyle bir şey çıkmış. Dua edebilirsiniz. Bu ay böyle çok içten bir şekilde dua ettiğiniz, hani böyle dileklerinizin gerçekleşmesi için böyle bol bol dua ettiğiniz bir ay geçirebilirsiniz. Belki de böyle bir Kur'an, belki de bir mevlüt, bir şeye katılabilirsiniz. Belki de güzel bir şeyin mevlütü olabilir sizin için. Bebek mevlütü olabilir, gelin mevlütü olabilir. Böyle bir ortama katılabilirsiniz ama böyle Kur'anlı, dualı bir ortamda daha çok bulunacaksınız. Daha çok böyle dua ettiğiniz bir ay olacak. Bakın şurada iki kişi böyle kumru gibi böyle Böyle dudak dudağa vermişler sanki, böyle kumru gibi böyle bir baş başa vermişler, böyle öpüşüp koklaşıyorlar gibi çıkmış böyle ama etrafları da böyle kapalı bir kutuda. Yani bu ay böyle gizli bir ilişki olacak sanki etrafınızda. Hani ya gizli bir ilişkisini duyacaksınız birinin ya siz böyle bir ilişkiye gireceksiniz biriyle, böyle gizli söylemek istemeyeceksiniz hemen etrafa. Saklanan bir ilişki çıkmış ya da ilişkisi olan birinin gizlediğini öğrenebilirsiniz bu yakın zamanda. Ama böyle kendilerini resmen saklamışlar, bir şeyin altında böyle gizlenmişler ama aslında çok mutlular, çok keyifliler kendi aralarında, kendi içlerinde. Dediğim gibi belki bir ilişkiye başlayacaksınız ama hemen herkese söylemeyeceksiniz. Belki iş ortamında biriyle birlikte olacaksınız. İşte hemen etrafa söylemeyelim dediğiniz, gizli bıraktığınız bir dönem yaşayabilirsiniz. Şurada bir insan figürü çıkmış. Böyle sanki çömelmiş. Ve sanki böyle bakın şurada da beyaz yatan biri var. <clears throat> Şurada. <clears throat> Çok pardon. Şurada beyaz şeffaf böyle iri yarı yatan biri var. O da bunun çömelmiş başucunda duruyor gibi. Sanki böyle bir rahatsız olan biri var ve ona böyle bakıyorsunuz ya da ona bakan biri var etrafında. Ama o kişiyle ilgili güzel haber alacaksınız. Çünkü bu beyazlaşmış, bu yatan kişi böyle şeffaflaşmış, böyle çok temiz bir haberini alabilirsiniz. Böyle karanlıklar içerisinde kalmamış. Hasta biriniz varsa etrafında baktığınız biri, onunla ilgili güzel bir gelişme olabilir. Temiz bir haber alabilirsiniz. Çünkü bakın o hastanın böyle kafasında da böyle kafası patlarcasına sıkılmış böyle. Belki yatmaktan sıkıldı, bu rahatsızlığından sıkıldı. Sorunu olan biri olabilir ailenizde ya da arkadaşlarınızda. Hani ona bakıyorsanız eğer, ilgileniyorsanız o çok da sıkılmış bu durumdan. Ama artık onunla ilgili güzel bir haber alacaksınız. Yine başında duracaksınız. Yine yanında destek olacaksınız ona karşı. Burada bakalım burada neler çıkmış. Bakın burada da böyle bir sanki iki kişi böyle dudak dudağa vermiş, böyle öpüşüp koklaşıyorlar gibi. Yani ben bu ayı böyle zaten kalpte gördük. Böyle güzel bir ay olarak algılıyorum. Hani sanki böyle artık daha huzurlu olacağınız bir dönem. Hani bu öpüşüp koklaşmak her zaman şey değildir. Sevgili ya da eş olmak manasında da değildir. İşte belki çocuklarınızla aranız açıktır. İşte onlarla sarmaş dolaş olacaksınız, barışacaksınız daha ya da keyifli zamanlar geçireceksinizdir. Arkadaşlarınızla sorunlarınız vardır. Belki o sorunların üstesinden geleceksiniz. Tekrar eski dostluğunuza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Sarmaş dolaş. Eşinizle, sevgilinizle sorunuz varsa onları çözmüş olabilirsiniz. Daha sarmaş dolaş bir ay geçirebilirsiniz. Yani bu aslında sizin hayatınıza göre bunu yönlendirin, yorumlayın daha doğrusu. Bence güzel, ferah bir ay geçecek.
Bu çok temiz çıkmış çünkü orası. Yani bu falda çok fazla bir şey yok. Bence bunu çok fazla da bu tarafa bakmayalım. Tabağına bakalım. Çünkü burada çok güzel bir kalp, güzellik, tertemiz, ferahlanan bir dönem. Sıkıntılarınız varsa sıkıntılarınız muhtemelen geçecek ya da hepsini öteleyip biraz kendinize odaklanıp rahat geçireceğiniz bir ay yaşayabilirsiniz. O yüzden bakalım tabağımızda neler çıkmış. Çünkü fincanımızda başka bir şey çıkmamış çok fazla. Bakın burada da sıkıntılar, stres, üzüntülü dönemlerinizi geride bırakıyorsunuz bence. Temiz bir döneme geçiş yapacaksınız. Bakın böyle boğa gibi güçlü, kocaman böyle goril gibi ya da nasıl diyeyim böyle bir figür çıkmış. Ama bu böyle biraz yaşlı ifadesi de var. Olgun, böyle 35 yaş üstünde ya da böyle olgun biri hanenin ortasında oturmuş, sadece kara kara düşünüyor. Yani bir şey için aileden biri ya da siz yaşınız 35 yaşının biraz üstündeyseniz ya da 35 yaşın üstündeyseniz böyle bir şeye oturacaksınız. Bu ay içerisinde böyle uzun uzun düşüneceksiniz. Yani bir konuda kararsız kalabilirsiniz. Yani yapmanız gereken çok önemli bir konuda, karar vermeniz gereken bir konuda ikileme düşebilirsiniz. Hani onu mu yapsam, bunu mu yapsam? Hani en iyi yapabilmek için, en iyi karar verebilmek için uzun uzun düşündüğünüz bir dönem geçirebilirsiniz. Ama her ne karar alırsanız alın, bütün etrafınız tertemiz. Sıkıntıların hepsi dağıldı. Bakın burada güzel bir balığınız var. Güzel bir haber alacaksınız. Verdiğiniz kararla ilgili her ne kadar düşünüp karamsarlık yapsanız bile aldığınız karar sizin için en doğrusu olacak. Ve ağzınızdan öyle bir söz çıkacak ki, bakın ağız kısmından öyle bir söz çıkacak ki, çıktığınız sözden sonra hayatınızla ilgili büyük gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yani o yüzden belki de çok düşüneceksiniz. Hani düşünmek gereken bir konuda, büyük elzem bir konuda böyle bir karar vermeniz gerekebilir. İşte işle ilgilidir, yatırım yapmakla ilgilidir, bir mal almakla ilgilidir, ilişkinin devamıyla ilgilidir. Oturup karar vermeniz gereken böyle büyük bir olay yaşayabilirsiniz ve yaptığınız, verdiğiniz kararla birlikte ağzınızdan çıkacak sözlerle birlikte şekillenen bir hayatınız olacak. Böyle iki kademeli dalgalanmış gibi ama hayatınız böyle iki kademeli bir şekilde değişecek. Yani bu aldığınız kararla işten çıkabilir, yeni bir işe girebilirsiniz. Yaptığınız yatırımla birlikte hayatınızın maddi gelirleri değişebilir. İlişkinizde vereceğiniz kararla birlikte ilişkinin seyri değişebilir. Yani bu ay içerisinde ağzınızdan çıkan sözlere, verdiğiniz kararlara biraz dikkat edin. Zaten en doğru kararı vereceksinizdir. Sadece İkizler Burcu olduğunuz için verdikten sonra kararı bazen hemen pişman olup keşke öbür seçeneği seçseydim gibi bir özelliği var İkizler Burcu'nun ama bu ay öyle olmayacak. Bu ay böyle aldığınız karar size doğruyu gösterecek. Yalnız aldığınız karar dediğim gibi hayatınızın şekillenmesine neden olabilir. Büyük bir karar almak zorunda kalabilirsiniz ama Aldıktan sonra da çok ferahlayacaksınız. Bakın şurada böyle bir malınız çıkmış. Bir mal sahibi olabilirsiniz bu ay içerisinde. Bu mal böyle çok da küçük olmayabilir. Bir araba alabilirsiniz, bir ev alabilirsiniz, yatırım yapabilirsiniz, altın takı alabilirsiniz. Ama böyle hanenizin içerisinde böyle hani biraz daha hatta böyle yedek olsun diye eviniz varsa bir ev daha alabilirsiniz. İşte eviniz varsadır arsa alabilirsiniz, yazlık alabilirsiniz. Hani böyle bir şey. Ya da işte çok paranız yoktur ama işte yatırım amaçlı 3-5 altınız vardır, 3-5 daha alırsınız, bir tane daha alırsınız ama böyle yedeklediğiniz sanki yanda dursun dediğiniz bir mal alabilir. Haneye böyle bir birikim yapabilirsiniz gelecekle ilgili. Kafanızda bakın böyle bir karmaşa çıkmış. Bir karmaşa, bir karmaşa, neye karar versem diye düşündüğünüz bir dönemdesiniz ama kısmetiniz size gelecek ve aldığınız kararla birlikte hayatınız çok büyük bir şekilde değişikliğe uğrayacak, şekillenecek. Ama ben anlıyorum ki şu faldan zaten tabak, fincanda da öyle çıktı. Çok ferah bir karar olabilir bu. Çok güzel şeyler olabilir hayatınızda. İşte hayatınızdaki birine evet dersiniz ve ilişki başlar. Bu hayatınızın insanı çıkar ve sonra evliliğe kadar gidebilir. Bir iştir. İş değişikliği yaparsınız, sonra maddi gelirleriniz çok değişebilir. Yani hayatınızı şekillendirecek bir karar olacak. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım hayatı yönetebildiğiniz, aldığınız kararlarda fazlasıyla istekli olduğunuz bir ay geçirirsiniz. Çünkü evet kadere inanıyoruz ama çok da kaderci olup olayı akışına bırakmamak gerekiyor. Her konuyla ilgili karar verip kendi kararlarımızı kendimiz almamız ve adımlarımızı atmamız gerekiyor. Umarım sizler için böyle çok güzel bu faldaki gibi bir ay çıkar. Çünkü çok temiz çıktı. Kalbinizin, yüreğinizin tertemiz olduğu, duaların olduğu güzel bir ay çıktı. Umarım her şey gönlünüzce olur. Gönlünüzden geçenin çok daha iyisini yaşarsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.